Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Cebeci Uygulama ve Araştırma Hastanesi'nde devam eden yatırımları yerinde inceledi. Cumartesi mesaisinde rektörümüze rektör yardımcımız Profesör Doktor Hasan Serdar Öztürk, Tıp Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Zehra Aycan, Hastaneler Başhekimimiz Profesör Doktor Akın Kaya, Cebeci Uygulama ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Tanıl Kendirli, Genel Sekreterimiz Ömer Nadir Soylu, Başhekim yardımcılarımız ve hastane müdürlerimiz eşlik etti. Öncelikle Başhekim Tanıl Kendirli'nin sunumunu dinleyen Rektör Ünüvar ve beraberindekiler daha sonra yerleşkeyi dolaştı. Rektör Ünüvar ve beraberindekiler ilk olarak nadir hastalıkların teşhisi, tedavisi ve takibiyle klinik araştırmalar yürütmek üzere kurulan Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi Nadir'in tamamlanma aşamasında olan binasını gezdi, çalışmaların son durumu hakkında bilgi aldı. Rektör Ünüvar ve beraberindekiler daha sonra fiziki iyileştirme çalışmaları devam eden ve iyileştirme yapılması planlanan Kanser Araştırma Enstitüsü, Cerrahi, Göğüs Hastalıkları binalarının bazı bölümleriyle bakım onarım ve garajda incelemelerde bulundu. Rektörümüz ve beraberindekiler yerleşkeyi gezerken devam eden yatırımların yanı sıra yapılması planlanan yatırımlar hakkında da istişarelerde bulundu.